Would you know my name if I saw you in heaven?
Uludağ Otogaz'ın Bilangaz tesislerindeyiz. Burada dev bir araç filosu var ve hepsi de LPG'li ve hepsi de Uludağ Otogaz'ın servisine gelmişler. Bakımları yapılıyor ve hepsi de tasarruf seçmiş.
Evet.
Burada görüyoruz ki şirketler de tasarrufa yönelmişler. Artık LPG şirketler de seçmişler. Bu da LPG'nin ne kadar güvenli, ne kadar tasarruflu olduğunun göstergesi.
Evet. Şirketlerin en büyük avantajı şirketlerde daha çok kullanılan araçlar kilometresini çok fazla yapıyorlar. Yani PLS'lerin altındaki olan araçlar yani aylık aşağı yukarı 2000 ile 5000 kilometre arasında araç yol yapan araçlarımız var. Bu LPG'yi tercih ettiğin zaman çok ciddi şekilde yakıt tasarrufu sağlıyorlar ve kısa zamanda araçların amortismanı sağlanmış oluyor. Ve bu şirketler için büyük tasarruf demek. Zaten günümüzün şartlarına değerlendirdiğimiz zaman her noktada tasarruf, sadece LPG olarak değil. Şirketlerin de en büyük avantajı burada yakıtları en cazip şekilde kullanıyorlar.
İşte bu dev kadroyla önemli olan bir de servis hizmetidir. Bu dev kadroyla bu servis hizmeti de rahatlıkla verilebiliyor. Her türlü faaliyet gösteren şirketler otomobil filolarını getirip burada hem LPG sisteminden taktırabilirler hem de servis avantajlarından faydalanabilirler.
Evet, doğrudur. Şu andaki araçlarımız daha önce montajlarını gerçekleştirdik. Şu anda 15.000 bakımları yapılıyor araçların. Gerçi hepsi tam 15.000'de değil, işte 12 ile 13.000, 15.000 arasında ama bugün hafta sonu olduğu için, günleri müsait olduğu için hepsini bugün randevu verip bakımlarını aldık. Aşağı yukarı bir araçta bir yarım saatlik süreci, bir bakım süreci gerçekleşiyor. İşte filtrelerini değiştiriyoruz, yakıt filtrelerini değiştiriyoruz. Tekrar bir yakıt adaptasyonu yapıyoruz. Bir 15.000 kilometre sonra tekrar araçlarımızı bakıma çağırıyoruz. Yapılması gereken işlemler bu.
İşletmelere seslenmek istersek Uludağ Otogaz'ın bir yetkilisi olarak filo araçları olan işletmelere ne deriz?
Şimdi bütün şirketlerin amacı şirketleri kar ettirebilmektir. Buradaki bu araçları gördükten sonra, yani bu araçların sistemini nasıl, LPG sistemindeki tasarrufu gördükten sonra yani şirketin kar amacının ne olduğu ortaya çıkmış oluyor. Yani sonuçta %50'lik gibi yakıt tasarrufu sağlıyorsunuz benzine göre. Diyorum ki yıllık yakıt masrafınız 20 milyar lira bir şirketin diyelim. Bu otomatikman 10.000 YTL'ye inecek. 10.000 YTL'lik bir masraf da şirketin karlılık açısından, büyüme açısından çok büyük bir başarıdır ve hedeftir.
Tasarruf hem aile ekonomisini hem şirket ekonomisini hem de Türkiye ekonomisini kalkındırır. Zaman tasarruf zamanı diyoruz. Uludağ Otogaz'ın 6 hizmet noktasına şirketleri, hususi otomobil sahiplerini, yani LPG'yi düşünen, tasarruf düşünen herkesi bekliyoruz.
Evet.
'Cause I know I don't belong here in heaven. Thank you.